Biz o yatağı aldığımızda Aslısu daha üç aylıktı. Şimdi oldu yedi aylık canım. Ay sanki ben üstünde tepinip tepinip de eskitiyorum. <laughs> Anladım ben anladım. Sen Aslısu'nun geleceğini düşünmüyorsun değil mi? Onu sevmiyorsun, istemiyorsun. <laughs>
Lan ne alakası var Aslı'cığım durup dururken şimdi? Ayrıca madem ki bu yatak bebek olmadan da eskiyor, o zaman doğuma yakın yeni bir tane alalım.
Doğum yaklaşınca mı? Ya erken doğum yaparsam hiç aklına gelmiyor mu?
Aa, Allah saklasın Aslı Hanım.
<laughs> Anladım. Sen artık beni sevmiyorsun.
Aa, ne alakası var? Tamam, tamam. Ben de anladım. Alırız yatağı.
Aa, alır mıyız? Alırız değil mi? Ay canım kocacığım, düşünceli kocacığım benim. <laughs> Ee, yani o yatak işini hallettiğimize göre sıra geldi bakıcı konusuna.
Ne bakıcı konusu?
Pardon, müstesna. Ne bakıcı konusu?
Şu bakıcı konusu, hani Aslısu için bakıcı tut... Ay ben sana söylemeyi unuttum değil mi canım? Ay ne unuttum, ne unuttum diyorum, <laughs> görüyor musun? Bak hayatım, Aslı Su'ya bakıcı tutacağız ya. Ben ajansı aradım, birkaç tane insan gönderecekler, onlarla görüşeceğim. Gözüme kestirdim olursa onu işe alacağım.
İyi de şekerim daha doğuma var. Niye bu kadar acele ediyorsun?
Aşk olsun yani. Ben çocuğumuz için böyle bir sürü plan program yapıyorum. Senin kurduğun şu cümlelere bak. Anladım anladım. Sen kesinlikle Aslı Su'yu hiç sevmiyorsun.
Sevmez olur muyum karıcığım? Aa.
Aslı Hanım, burada ben varım. Ben bakarım Aslı suya.
Aman aman yok istemez. Senin bakıp büyüttüğün çocuk şoför oluyor gördük. <laughs> Ben Aslısu'm için bambaşka gelecek planları yapıyorum. <laughs> Bana bak Ekrem. Bakıcı tutmazsak Aslı Su'yu doğurmam. Ömrü billah burada kalır.
Tamam karıcığım, tutarız bakıcıyı.
Tutarız değil mi?
Tutarız.
<laughs> Canım benim canım. Duydun mu Aslısu'cum? Duydun mu bir tanecim? Duydun mu? Annem burada. Bakıcın da gelecek yakında. Hiç merak etme sen canım. Ay. Müstesna. Bu çay çok sıcak. Ufacık çocuk nasıl içecek bunu ha? Nasıl içecek? Git değiştir, soğut gel çabuk. Çabuk.
<laughs> Nasıl emrederseniz Aslı Hanım.
Hortumu işim var.
Bahçeyi suluyorum görmüyor musun ya? Hem hortum seninle gelmek istemiyor. Anlamıyor musun? Bak gayet benim elimde duruyor. <laughs> Bir de bütün kadınlar çiçektir ve bütün çiçekler su isterler. Anladın mı?
Ya saçma sapan konuşma, çek elini, ben vuracağım bir tane ha. Ver şunu.
Yok ya. Yok ya, öyle bir şeye ben müsaade etmem. Sen beni küçük gördüğünde karamürsel sepeti mi sandın? Yumak. Bana köyde vay enense kinyas geliyor derler. Neden biliyor musun? Çünkü pehlivanlığım da en az garetem kadar hakikatlidir. Haydi bakayım, haydi işte.
Ya çek elini kolunu be. İşten kaçıp kaçıp ense yapıyorsun diye öyle diyorlardır. Ver şunu.
Ya vermem.
Ya ver şunu.
Ya prensip meselesi, vermem.
Ya Kinyas başlayacağım prensibine ha.
Ya bırak ya. Ya bırak hortum benim.
Ulan işim gücüm var, bıraksana.
Benim bahçıvan.
Ya oğlum arabayı yıkacağım ya.
Ya bırak. Oh!
Zülfikar ne oluyor?
Efendim ben bakın tamamen açıklayabilirim ya.
Nasıl yani, bunu bilerek mi yaptın?
Ay ya insan Ekrem Bey'e böyle bir şey yapabilir mi ya? Hayır komik de değil. Bana yaptın usulen güldüm. Ama o senin patronun ya.
Zülfikar, bunu bir kaza kabul ediyor ve görmezden geliyorum.
Efendim özür dilerim tabii ki kaza. Yok öyle şaka maka ne alakası var ya lütfen.
Ya bir de pişkinlik yapıyor ya. Çıkartın ben onu kurutup getireyim.
Ben hallederim Kinyas.
Ya önemli değil biz bize çıkartın hadi.
Ben hallederim canım.
Ekrem Bey. Ha, Ekrem Bey bu arada Zülfikar'ı işten atmayı falan düşünürseniz benim şoförümü biliyorsunuz. Yağ gibi kaydırtırım arabayı.
Ah! Ah! Ay Ekremciğim bu ne? Ay sırılsıklam olmuşsun.
Bir kaza oldu dışarıda.
Ay kaza diyorsun, insan dikkat eder, bunu ben sana yıl dönümümüzde hediye olarak almıştım hayatım. Yani hiç, hiç karının hediyelerine özen göstermiyor.
Şekerim, bir kaza oldu, şimdi çıkar değiştiririm.
Ya ne kazası ne kazası ya. Bu yumak göz göre göre ıslattı Ekrem Bey'i arkasından. Bir de bana kaç kez ediyor bak nasıl şaka yapacağım gibilerinden. Sonra da söyleyince Kinyas ispiyoncu oluyor. O zaman bu evde bildiğimizi de söylemeyelim he.
Efendim gerçekten alakası yok. Tamamen kaza ya. Kasti bir hareket yapmadım. Ben niye ıslatayım efendim?
Sus! Bir de cevap verme. Ay, terbiyesiz ahlaksız, bu kaç para biliyor musun sen?
Şimdi ağzından alınız. Sus bir de cevap verme terbiyesiz. Kaç para biliyor musun?
Aa, uzattınız ama.
Ay, ay. Cancığım. Ne oldu anlat bakayım, ne oldu?
Ya efendim bu çoban bahçeyi suluyor. Hortumu istiyorum vermiyor. Eliyle meliyle böyle şey oldu. Ekrem Bey sandı bende kaldı. Kasti bir şey yok ya yanlışlıkla.
Tabii bu açıdan bakınca böyle. Ama benim dediğim açı daha doğru. Bir de o senin patronun ya. Islatacaksan gel beni ıslat. He şaka yapacaksan bana yap. Sokuvereyim hortumu gırtlağına.
Ulan şaka maka yapmadım ben. Ağzını burnunu kıracağım ha!
Ee, yeter yeter. Bir daha böyle maskaralık istemiyorum, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı mı? Maskara, maskara.
Geldim canım.
Geberteceğim lan seni. Elimde kalacaksın lan!